Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in tayyibin tahirin. Emma ba'd. Katrun Neda'dan isim bahsini gördük. Şimdi ikinci bölüm Thaniyen el fi'lü, ikinci bölüm fiil bölümü. İbn Hişam Hazretleri şöyle buyuruyor metinde: Ve emmel fi'lü, fiile gelince fesselâsetü aksamin, fiiller üç kısımdır. Bilindiği üzere fiiller üç kısım. Madın ve mudari'un ve emrun ya da madın ve emrun ve mudari'un. Mazi, emir ve mudari. Peki bunları tanıtan alametler neler? Maziyi nasıl tanıyacağız? Emri nasıl tanıyacağız? Muzari'yi nasıl tanıyacağız? Ve yurafü, madi lafzı, sigası tanınır, bilinir. Bita'i tenisi sakineti, sakin müenneslik tasıyla. Mesela nasarat, kâmet, galet. Sonuna müenneslik tası geldiği zaman o fiil-i mazinin alametidir. Ve binauhu, mazinin mebni oluşu alel fethi, fetha üzerinedir. Yani maziler mebnidir. Bütünü mebni. Ancak burada fetha üzerine mebnidir diyor. Ke darabe, darabe gibi. İlla ancak fetha üzerine mebni değil, ma vavil cemaati, sonuna cem müzekker vavı birleştiği zaman. Tuhfetü's Seniyye'de bir şey görmüştük. Burada da aynısını söyleyecek. Hadis-i mazinin bütün kalıpları fetha üzerine mebnidir. Ancak cem müzekker gayipte vav'dan dolayı münasebet için damme ile mebni olmuş. Efendim sonra damiri merfu, müteharrik, fail olan zamirler birleşince de sükun üzere mebni olmuş. Hadis zatında tamamı fetha üzerine mebni demişti. Burada da zaten onu söyleyecek. Şimdi metni okuyalım. Yani şerhinde zaten bunların tamamı izah edilecek. Feyudammı, o zaman sonuna vav'ı cemi, cemaat vavı yani cemüzekker vavı birleşti mi o zaman damme üzerine mebni oluyor ama aslı fetha üzerine mebni. O damme niye geliyor darabu'de? Ke darabu, darabu gibi efendim sonundaki vava münasebet olsun için.
Evit damiril merfu'il müteharriki ya da harekeli merfu zamirler bitiştiği zaman merfu zamirlerle beraber, yani darabte, darabtüma, darabtüm ya da darabneden başlıyor bu. Darabne, darabte, darabtüma, darabtüm, darabti, darabtüma, darabtünne, darabtü, darabne. Oradaki fail zamirler. Bunlar birleştiği için sükun üzere mebni ama aslı yine fetha üzerine mebni. Niçin sükun üzere mebni olduğunu ileride söyleyeceğiz. Feyüsekkenü mazi sakin kılınır ke darabtü, darabtü gibi. Mesela darabtü sonra ne birleşmiş? Bunun aslı darabe. Sonra bir ta birleşince darabetü. Dört hareke bir araya geliyor. Dört hareke bir araya gelmesin diye ba sakin kılınmış, darabtü olmuş. Niye? Çünkü fiille fail ikisi bir kelime gibi. İkisi bir kelime gibi olunca Arap kelamında dört harekenin peşi peşine, yani buna erbau harekat mütevaliyat diyoruz. Dört harekenin peşi peşine gelmesi uygun olmadığı için sarfiyyun ne yapmışlar? Oradaki bayı sakin kılmışlar. Ama şöyle desek darabena, orada da dört hareke var. Darabena, oradaki na mef'ul. Mef'ul olunca fiille mef'ul ayrı ayrı kelimeler mesabesinde. Faille fiil bir kelime mesabesinde, faille mef'ul ayrı ayrı kelimeler mesabesinde olduğu için mef'ulle beraber gelebiliyor. Bakın darabena, darabenin sonuna bir na zamiri bitişti. Buna ne deniyor? Mef'ul deniyor. Darabena, bize vurdu manası. Evet. Ve minhü, bu mazilerden sayılmaktadır. Ni'me ve bi'se ve asa ve leyse. Ni'me medih fiillerinden, bi'se zem fiillerinden. Asa bir yerde mukarebe fiillerinden, tereccüh için. Leyse nakıs fiillerden. Fil esahı, esah olan kavle göre bunlar da ne sayılıyor? Bunlar da efendim mazi sayılıyor. Evet. Şimdi bunların tabi bu mazilerin sonunun fetha üzerine mebni oluşu ama bazı sebeplerden dolayı bazılarında damme, bazılarında sükunun olmasının birçok sebepleri vardı. Mesela bir kaide zikretmiş bu haşiyesinde, onu hemen kısaca izah edelim. Diyor ki Sonu illetli olan fiillere cemi vavı birleştiği zaman makablide meftuh veya mazmum olursa hali üzere bırakılır. Eğer meksur olursa mesela zamme yapılır demiş. Birinciye misal gazev gibi. Gazev. Bunun aslı gazevu. Aslı neymiş? Gazevu. Peki bu nasıl gazev oldu? Vav harfi illet. Orada iki tane vav var. Biri kelimenin lamel fiilindeki vav, bir de cemi vavı. Kelimenin sonundaki vavı, vav harekeli makabli meftuh olduğu için vav elife kalbettik. İçtima sakine ne oldu? Eliften vav'dan. Elifi hasfettik. Gazev kaldı. Aslında onun aslı neymiş? Gazevu. Evet. Peki. Bir başka misal. İkinciye misal. Neydi ikinciye misal? Eğer sonuna illetli fiilin sonuna vav birleşir, makabli mazmum olursa vav'ın, o zaman ne olur? Yine o hal üzere kalır. Mesela seruve, seruve, seruva, seruvu. Aslı onun seruvu. Ne oldu orada peki? Yine seruvu. Vav üzerine damm ağır geldiği için efendim o sonundaki vav'ı hasfettik. Ne oldu? Efendim seru kaldı. Seru. Onun üzerine damm ağır geliyor çünkü. Efendim o şekilde seru. Aslı seruvu. Seruvu. Evet. Peki üçüncüye misal. Üçüncü hangisiydi? Eğer sonuna illetli fiilin sonuna vav birleşir de makabli meksur olursa o zaman yine ne yapılıyor? Efendim oradaki faal üzere kalıyor. Mesela radiye, radiya, radiyu, radiyu. Şimdi radiyu'yu nasıl radu yaptık? Fiili mazi, cem müzekker gayb, radu. Radiyu. Ya'nın kesresinden önce ya'nın dadın dammesini ağır görüp hasfettik. Ya'nın kesresini dada verdik. Ne oldu orada? Radı yu. Radı. Yanlış söyledim orayı. Ya'nın dammesinden önce dadın kesresini hasfettik. Ya'nın dammesini dada verdik. İçtima sakini ne oldu? Ya'dan efendim vav'dan ne oldu? Ya'yı hasfettik. Radu kaldı. Evet. Ne oldu? Radu kaldı. Bir daha yapıyorum onu. Radu aslında radı yu. Radı yu. Ya'nın üzerine damma ağır geldiği için ya'nın dammesinden önce ya'nın kesresini kaldırıyoruz. Ya'nın dammesini dada veriyoruz. Orada ne olduğu zaman iki sakin bir araya geldi. Birisi ya, birisi de cemi vavı. Ya'yı hasfettik. Radu kaldı. Bak radu. Evet, bu şekilde okunmuş oluyor.
Bunları zaten biz sarfta gördük. Burada da bir tekrar etmiş olduk. İkincisi ve emrun, fiiller üç ayrılıyordu ya. Fiil-i madi gördük. İkincisi emirdir. Tabi bunların tafsilatı gelecek ileride. Ve yurafu, bu emirler de bilinir, tanınır. Bir delaletihi, delaletiyle alet talebi, talep üzerine. Yani emir nedir zaten? Muhataptan bir şey yapmasını istemek. Nehi nedir? Bir şeyi terk etmesini istemektir. O zaman talebe delalet eden. Zaten emirler inşaidir. Fiili mazi, fiili muzari bunlar ihbaridir. Dolayısıyla emirler bilinir, tanınır neyle? Bir delaletihi alet talebi. Talebe delalet etmesiyle. Talep ne demek? Mesela diyorsun ki unsur, yardım et. Kum, kalk. İşrep, su iç. Şimdi bunları söylediğin zaman karşıdan bir şey yapmasını istiyorsun. Peki, la tekzib, yalan söyleme. Evet, dediğin zaman da nehyediyorsun. Dolayısıyla burada talebe delalet ediyor. Ya bir şey yapmasını istemek ya da bir şey yapmamasını istemek. Ma kabulihi, bunun efendim talebe delaletiyle beraber kabul etmesi, neyle, neyi kabul etmesi? Ya el muhatabeti, muhataba yasını. Emrin alameti de buymuş. Bir talep manası ifade edecek. İkincisi emri hazırlarda ne olacak? Muhataba yasını kabul edecek. Mesela unsuri, üktübi, işrabi, mütekellim şehirde muhataba yasını. Peki ve binauhu, emirler de mebnidir. Emirler ne üzerine mebni? Bunun mebni oluşu ale sükûni, sükûn üzeredir. Kadrib, idrib gibi. Yani buna vakıf üzere mebni deniyor. Ulemanın çoğuna göre emirler cezim edatı olmaksızın kendi haliyle yani vakıf halinde mebnidirler. Bazı alimlere göre de orada bir gizli, mukadder cezim edatı var, onunla meczum olmuş. Müfredinde sükûn üzere mebni. Tesniye cemilerinde nunun düşmesiyle, nunun hasfiyle mebni. Mesela unsura, tensurani idi onun aslı. Unsuru, tensurune idi. Unsuri, tensurine, onunların düşmesiyle. Peki cem-i müennes muhatabasında nunlar düşmez. Unsur ne, idrib ne, kum ne gibi. İllel mutelle, ancak illetli fiiller müstesna, onlarda sükun üzere mebni olmaz. Mesela rama yermiden gelen emir irmi, gaza yagzu'den gelen ugzu, daa yed'u'den gelen üd'u. Evet, o zaman onlar ne üzerine mebnidir? Feala hasfi ahirihi. Müfretlerinde ahirinin hasfiyle, illet harfinin düşmesiyle. Ugzu. Onun aslı neydi? Tagzu. Vav düştü. Yani bina alameti, mebnilik alameti vav'ın düşmesi. Yine tesniye cemilerinden onun düşmesi. Cem ve nes hariç.
Ke ugzu, ugzu gibi. Vakşe var mı? Gaza yagzu'den ugzu. Vav düştü. Vav'un düşmesiyle mebni. Haşiye yakşaden ihşe. Ne düştü orada? Elif düştü aslında. Ya'dan yazılışı, ya okunuşu elif olan. 20'de de ya düştü. Evet. Ve nahvi, bir de şunun gibi efendim ne gibi? Kuma, kumu, kumi. Burada ne oldu peki? Kum. Kum'da ne düştü? Onun aslı ukvüm idi. Onun yapılışı ayrı. Yeri geldiği zaman söyleyeceğiz. Kum, kuma. Şimdi kum'da vav düştü. Niye? İki sakin bir araya gelmesin diye. Ama kumaden tesniye kalıbında mim harekelendiği için vav geri geldi. O zaman burada ne ile bu mebni? Tesniye nununun düşmesiyle mebni. Ve kumu'de cemi nunun düşmesi. Ve kumi müfret müennes muhataba nununun düşmesiyle ki bunların mebni olması ne üzerine? Faale hasfin nun. Nunun hasfiyle diyor. Yani tesniyelerinde, müzekkerinde, müfret müennes muhatabasında bu emirlerin, emri hazırların, nehi hazırların nunun düşmesiyle. Evet. Ve minhü emirlerdendir. Helümme fi lugati temimin. Temim, Beni Temim lügatına göre, Temim kabilesinin lügatına göre helümme de efendim emirlerdendir. Mesela kul helümme şühedâekum. Kur'an'da da geçiyor. Helümme yani ahdıru manasına hazır edin. Ve hati ve teale hati getir. Teale gel. Bunlar da emir. Fil esahhi tabi nahivciler arasında ihtilaf edilmiş. Esah olan kavle göre efendim bunlar da emirdir. Emir manası var bunlarda. Üçüncüsü ve mudari'un, fiillerin üçüncüsü mudaridir. Peki mudariler nedir? Genelde muraptır. Neden? İsmi faile benzediği için. İsme müşabeheti var fiil muzarilerin. Peki bu neyle tanınır? Ve yu'rafu bilem. Lem ile tanınır. Yani başına cezim edatının gelmesiyle. Fiil muzari cezmen edatlar kaç taneydi? 15 tane. Dolayısıyla bunlardan lem, lemma, lamul emir, lafin nehi bunlardan birisi ya da diğerlerinden birisi geldiği zaman muzarinin sonu cezmediliyor. Bununla muzari olduğu biliniyor. Bu edatlar mazinin başına gelmez. Veftitahihi, bir de muzarinin meftuh olmasıyla. Ne ile meftuh? İşte veftitahi başlamasıyla. Buradaki iftitah meftuh olması demek değil. Başında bulunmasıyla, başlamasıyla, ne ile?
Bir harfin min hurufi ne'eytü, ne'ti, eteyne gibi kalıplar. Her üçünde de dört tane harf var. Eteyne, ne'eytü, ne'ti. Kaç harften birisi olacak? Dört harften. Nun, elif, ya, ta. Tabi onlar hangi sigaların başına nun geliyor? Bir siganın başına nun geliyor. Mesela nensuru. Bir siganın başına elif geliyor. Ensuru. Efendim dört sigaya ya geliyor baş harfine. Mazinin üzerine ya ziyade ediliyor. Yansuru, yansurani, yansurune, yansurne. Diğer kalan efendim sigalara da kaç siga? 8 siga. Onlara da ta geliyor. Tensuru, tensurani. Tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne. 8 sigada ta geliyor. Demek ki muzari'nin alameti neymiş? Bunlardan bir tanesi başına cezim edatının gelmesi. İkincisi ne'eytü ya da eteyne harflerinden birisiyle başlaması. Nahvu nekûmü. Burada ne geldi? Kâme yekûmüden yekûmü nekûmü. Fiil muzari nefs-i mütekellim ma'al gayr nun geldi. Ve kûmü yekûmüden yine bu da nefs-i mütekellim vahde elif geldi. Ve yekûmü ve tekûmü. Yekûmü gayb sigası. Tabi demin söyledim. Onun dört sigası, üç gayb, bir de cem müennes gaybe sigasında ya. Ve tekûmü bu da efendim müfret müennes gaybe ve muhatap. Gaybe ve muhatap. Tekûmü gelir. Dolayısıyla 8 sigasında da ta ile. Peki ve yudammu evveluhu, bunların evveli ne yapılır? Mazmum kılınır. Evveli. İnkâne mâdihi rubâiyyen. Yani muzari'nin eğer mazisi dört harfli ise hangi rubai olursa olsun muzarisi malumunda muzarat harfi mazmum olur. Ke yudahricü ve yukrimü gibi. Mesela dahrece yudahricü. Dahrece yudahricü. Ekrame yukrimü. Ferraha yuferrihu. Katile yukatilu. Derbaha yuderbihu. Havkale yuhavkilu. Mazisi dört harfli olan muzarilerin muzarat harfi başındaki ötre olur. Ve yuftahu muzarat harfi üstün olur, meftuh olur fi gayrihi mazisi rubai olanların dışındaki fiillerde. Malumlarında hep meftuhtur. Mesela ke yadribu ve yectemi'u ve yestahricu gibi. Üç ayrı kalıptan misal vermiş. Yadribu sülasilerin muzarisi darabe yadribu. Bak baş harfi sülasilerin hepsinde meftuhtur. Yectemi'u humasi fiiller. Mazisi beş harfli olanların muzariler, muzarat harfleri meftuhtur. Ve yestahricu mazisi altı harfli olan muzarilerin <clears throat> muzarat harfleri meftuhtur. Muzarat harfleri nerede mazmum? Demek ki mazisi dört harfli olan fiili mazilerin muzarileri malumlarında hep ötredir. Bir de meçhullerinde, muzarinin meçhullerinde de yine muzarat harfi mazmumdur. Mesela yüçtema'u, yüstahracu, yudrabu, yukramu gibi.
Ve yüsekkenu ahiruhu, muzarının ahiri sakin kılınır. Manunin nisveti, nun nisveyle beraber. Orada aslında mebni, müennes nunu, cem müennes nunu. Buna nun nisve deniyor. Bu muzarının sonuna bitiştiğinde ne olurmuş? O fail nunu efendim muzarının sonu sakin kılınır. Sükun üzere mebni olur. Nahvı yeterabbasne. Bunun aslı yeterabbasu. Sonuna nun nisve birleşmiş. O yeterabbasne'deki nun faildir. Mahalle merfu. Muhataba gaybe nunu. Dolayısıyla yeterabbasne teterabbasne. Yani muhatabasında da aynıdır. Oradaki nun mahalle merfu fail oluyor. O zaman muzari ne oluyor? Nisve nunu birleştiği zaman sükun üzere mebni oluyor. Ve illa en yafune. İlla en yafune müstesna. İlla en yafune. Evet. Ve illa en yafune. Bu burada efendim bu müstesna, bunun izahı ileride gelecek. Evet. Ve yuftahu ma'nunit tevkidil mübaşirati lafzan ve takdiran. Sonuna muzarinin direkt tekit nunu geldiği zaman muzarinin sonu fetha üzerine mebni kılınır. Yani orada mebni oluyor yine. Lafzan veya takdiren efendim meftuh olur. Fetha üzerine mebni olur. Nahvu leyümbezenne gibi. Leyümbezenne. Şimdi bu lamı tekit. Yümbezenne. Bunun aslı nebeze yenbüzü. Nebs, bir şeyi atmak. Yenbüzünün meçhulü yünbezü. Meçhulü. Sonra tekit nunu gelmiş. Demek ki bunun aslı leyümbezenne. Müfret müzekker, gaib ve aynı zamanda meçhul muzari. Bu neymiş? Meçhul bir muzari. Peki bu meçhul muzarinin sonuna tekit nunu gelince ya da malum da olsa efendim orada ne oluyor? Fetha üzerine mebni olmuş oluyor. Fetha üzerine efendim ne oluyor? Mebni oluyor. Bu açıktan lafzı mebni yani. Lafzan mebni. Evet. Nebeze yenbizü. Nebe ikinci babdan gelmiş. Nebeze yenbizü. Bunun meçhulü yenbizünün meçhulü yümbezü. O zaman ne oldu? Sonra tekit nunu gelince leyümbez. Aslında orada leyümbezenne. Ne oldu? Leyümbezü efendim Oradaki zel, zal daha doğrusu fetha üzerine mebni kılındı. Ve yu'rabu fîmâ adâ zâlik. Bunların dışında muzari murab kılınır. Muzari nerede mebni olur? Bir, nisve nunu birleştiği zaman. İki, efendim tekit nunu birleştiği zaman sonuna fetha üzerine mebni olur. Mesela leyumbezenne, leyumbezanni, leyumbezünne gibi böyle artık onun kalıpları gelecek. Buralarda mebni olur. Bunların dışında muzari neymiş? Ha, bu tekit nunu deyince bu tekit nunu şeddeli olabilir, şeddesiz olabilir. Yani bir başka tabirle nunu müşeddede, nunu muhaffefe, şeddeli, şeddesiz nun. Nahvu yakumu zeydün gibi. Yakumu zeydün. Yakumu zeydün de bu merfu ve bu murab oluyor. Yakumu. Fiil muzari burada ne oldu? Merfu oldu. Neyle merfu? Amil manevi ile. Peki bunun başında nasıb edatlarından bir tanesi yok. Cezim edatlarından birisi de yok. Öyleyse ne oldu bu? Bu efendim fiil muzari lafzan merfu amil manevi ile murab oldu. Zeydün de onun faili. Ve la tettebi'anni. Ve la tettebi'anni. Bunun aslı la tettebi'a. La tettebi'a. Yani bunun aslı başında la gelmeden önce, tekit yapılmadan önce tettebi'ani idi. Efendim cezim edatı gelince sondaki nun hasfedildi. La tettebi'a kaldı. Sonra bir şeddeli nun getirildi. Şeddeli nun gelince içtima sakinen oldu. Elif'ten nun içindeki nundan elif hasfedilse tesniye alametidir. Hasfedilmez. Nun hasfedilse efendim tekit gider. İkisinden birinin hasfi mümkün olmadığı için iki sakininden birincisi harfi med, ikincisi müdgam olan yerlerde buna mahsus olmak üzere içtima sakinini caiz görmüşler. Ve la tettebi'anni nun nuna idgam edilmiş. Ve la tettebi'anni olmuş. Evet. Letüblevünne. Bunların ilallarını ileride yapalım. Fe imma terayinne. Oraya yanlış yazılmış. Fe emma terayinne diye ayetten alınmış. Letüblevünne de ayetten. Leyümbezenne ayetten. Ve la tettebi'anni ayetten. Fe imma terayinne. Letüblevünne'nin aslı tüblevne idi. Cem müzekker muhatabı tüblevune idi. Efendim vav elfe kalbedildi, elif hasbedildi, tüblev kaldı.
Sonunda tekit nunu getirilince içtima sakininden kurtulmak için vava bir damme verildi ve tüblevünne oldu. Fe imma'nın aslı inma. Terayinnenin aslı tereyine. Bunları ileride yapalım inşallah. Bir de vela yasuddünneke. Vela yasuddünneke. Burada da yine sadde yasuddü. Vela yasuddünneke. Evet. O tabi vela yasuddünne Kasas suresinden almış bunu. Şimdi vela yasuddünne. Sadde yasuddu. Yasuddu. Yasuddani. Yasuddune. Yasuddune. Efendim bu aslında cemi. Ve bu cemi aslında burada da yine nunu müşeddedenin makabli damme üzerine mebni olmuş. Bunun aslında yasuddune. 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 Orada tabi tekit nunu gelince i'rab nunu düşüyor. Efendim sonunda vav'dan nun yine iki sakin oluyor. Vav düşüyor. Kendisinden önceki dammana delalet ettiği için ve nununa idgam ediliyor. Ve la yasuddünne. Ve la yasuddünne. O kaf onun mef'ulü. Şimdi bunların ilalını ileride yapacağız. Şerh bölümünde. Evet, bunların izahı, tafsilatı gelecek. Burası metindi. Buraya kadar okuduğumuz yer metin. Şerhine geçiyoruz. Lemma feragtu vaktaki farig oldum, yani bitirdim. Min zikri alamatil ismi, ta yukarıya bağlıyor. İsmin alametlerini zikirden farig oldum. İsmin alametlerini zikrettim. Yukarıda kelimeyi tarif etti. Kelimenin nevileri, onları anlattı, isimleri anlattı, isimlerden mebni murab olanları. Efendim, şimdi isimlerin alametlerini zikirden farig oldum da daha ve beyanın kısamihi, ismin kısımlara ayrılmasını izahtan farig oldum. Nereye kısım ayrılması? İlâ mu'rabin ve mebniyin. Yukarıda bu da geçti. İsimlerin mu'rab ve mebniye ayrılmalarını izahtan da farig oldum. Daha ve beyanin kısamil mebniyyi minhu ila meksurin ve meftuhin ve matmumin ve mevkufin. Bir de isimlerin, mebni olan isimlerin kesre üzerine mebni olan, fetha üzerine mebni olan, damme üzerine mebni olan, bir de mevkuf dediği de sükun üzerine mebni olan. Mevkuf dediği neymiş? Sükun üzerine mebni olan. Bunları efendim, bunların kısımlarını yukarıda gördük. Dolayısıyla bunları gördükten sonra ne oldu? Efendim şimdi geldik nereye? Mesela sükun üzerine mebni olan neydi? Men gibi. Duruş halinde Neymiş? Sükun üzere mebni. Bunların kısımlarını da beyandan farik oldum da lemmanın cevabı bu şeratü. Şeratü başladım. Yani ismin alametlerini zikirden, ismin murab ve mebnilere ayrılmasını izahtan, ismin mebni olanın dört kısma ayrılmasını izahtan farik oldum. Onları bitirdim de şeratü başladım. Fi zikril fiili, fiilin zikrine başladım. Fezekertü zikrettim. Ennehu fiil yenkasimu ila selasete aksamin, üç kısma ayrıldığını efendim zikrettim. Fiiller kaç ayrılıyor? Üçe ayrılıyor. Bu da yine istikra yoluyla. Yani Araplar araştırmış, taraştırmış. Efendim bunun üçe <clears throat> ayrıldığını tespit etmişler. Madın. Birincisi madi ya da o üç kısımdan bedel. Madın madi, fiili madi ve mudari'in fiili muzari ve emrin emir. Şimdi madi geçmiş zaman, emir gelecek zaman, mudari de ikisinin arasında müşterek. Hem hal hem istikbal. Demek ki madi deyince geçmiş zamana has. Emir deyince müstakbele, istikbale has. Ama mudari deyince ikisinin arasında hem mazi hem hal hem istikbal olabilir. Ve zekertü zikrettim likulli vahidin minha o fiillerden her bireri için alametehu alametlerini. Öyle alamet ki eddallete aleyhi kendine delalet eden, fiili maziye delalet eden alametini, fiili muzariye delalet eden alametini, emre delalet eden alametlerini zikrettim. Ve hukmehu sabite lehu. Daha neyi zikrettim? Bir de mazi için sabit olan hüküm, muzari için sabit olan hüküm, emir için sabit olan hüküm. O da neden? Min binain mebni olmaları. Mazilerin küllüsü mebnidir. Emirlerin küllüsü mebnidir. Muzariler de mebni olan halleri var. Murab olan halleri var. Mebni, murab hallerini, hükümlerini de yukarıda zikrettim diyor. Şimdi geldik birinci fiilin izahına. O birinci fiil ne? Burada fiili madi. Orayı ayrı bir ders yapacağız inşallah. Evet. El fiilül madi. Fiili madi. Evet. Bunu inşallah devamındaki dersine beraber yapacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.